Evet, burası eski Tugay zamanı Sarıkamış Levazım Birliği'nin depolarıydı bunlar. Yani yıkılmaya birebir hazırız. Ver elimize biz yıkak. Bizde başka bir şey yok. Evet. Askeriyenin yerleri hep harabe, yıkık, dökük. Yani çekecek çok yer var. Biraz alanda büyük olduğu için gezemiyoruz. Hep harabe yani. Çok büyük bir arazi. Askeriyenin de ama şu an nerede, hangi kuruma bağlı onu da bilmiyoruz. Güzel bir yerler olabilirdi. Yani bak uzak yerler. Buralar hep şu karşı beyaz bina dahil olmak üzere Levazım'ın binaları. Evet bak şuradan kaç tane yan yana hep depolar. Yani çok ilginç bir şey yani, ne bileyim, sök, bahçe yap, başka bir arazi yap. Yani yok, sahip mayıp yok. Zaten buradan da hiçbir şey olacak yok da işte biz kendi kendimize film yapıyoruz işte. Yoksa ne olacak? Kim sahip çıkacak? Böyle bir şey yok. Şahıs yok. Böyle bir vatandaş yetkili. Vatandaş var. Vatandaş ben. Vatandaş da kimse dinlemiyor zaten. Hah. Bu ara hep yıkılmış. Evet. Duvarlar. Sarıkamış zaten Tugay. Şey pardon, Tümen gitti. En büyük darbeyi Sarıkamış oradan yedi. Evet. Burası da gördüğünüz gibi Nizamiye. İçinde böyle işte. Evet.
Burası da böyle. Çok büyük bir alan. Bu şekilde.